Evet sevgili YouTube ailesi, Taraftarın Sesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Fatih Bozdağ, solumda yorumcumuz Kaan Şahin'le beraber sizlere bugün mükemmel bir program sunmayı hedefliyoruz.
Yasin nerede?
Yasin Beşiktaş'ın bu haftaki mağlubiyetinden dolayı kendisi gelmedi. Perşembe günü gelecekmiş. Çok bomba bir açıklamaları varmış. Hem Beşiktaş hakkında hem Fenerbahçe hakkında. Kendisini Perşembe günü bekleyin.
Hayırlısı.
Bu hafta maçlar tamamlandı, sonuçlar ortaya çıktı ve flash sonuçlar da ortaya çıktı. Hiç beklenmedik şekilde.
Evet.
Sizin de izlediğiniz gibi. Sevgili Kaan, bu haftanın en flash maçı Fenerbahçe Yeni Malatya maçı.
Fenerbahçe.
Malatya'nın 3-0 kazandı ve sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Oyun stili, işte hocanın yapmış olduğu değişiklikler, koymuş olduğu oyun planı sence Fenerbahçe'nin bu gidişatını nasıl hani şey yapar? Nasıl düzeltir gidişatını?
Şöyle söyleyeyim ya, Spor'un bu denli Fener'e karşı bu kadar agresif top oynaması beni çok şaşırttı yani. Hiç beklemiyordum. Çünkü ileri üçlü forvet Tete, Umut Bulut, Adem Büyük. İlk 20 dakika çok baskı yaptı. O arada zaten golü buldu. Fener çıkış sağladı. Şöyle bir şey fark ettim maçta. Luis Gustavo'ya bir pas geldi. Gustavo arkadaşlarına baktı. Takım arkadaşlarına baktı. Sonra topu geriye attı. Kimse, hiçbir yakınlaşma yok. Hiçbir pas trafiği, hiçbir şey olmadı doğru düzgün. Zaten sonunda da golü hiç bulamadı Fener. Malatya'da da durmadı. Yani Hamza Hoca'nın ilk başlarda Malatya'da galibiyetleri olmamıştı. Mağlup oluyordu. İşte Hamza Hoca gidecek mi, kalacak mı muhabbetleri oldu. Ama Hamza Hoca ne yaptı, ne etti? Takımı bir oturtmuş yani. Kendine getirtmiş. Hatta Yusuf diye bir topçu var. Yani asgari ücretle oynuyormuş adam. Daha yeni. O bile geldi Fener'e gol attı yani. Kadıköy'de olacak iş değil.
Ya bunlar bu tarz şeyler olabiliyor. Şimdi de artık şey konuşuluyor. Erol Bulut istifa konuşuluyor. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani
Erol Bulut istifa etmeli mi yoksa Erol Hoca'dan kaynaklanan bir şey mi? Yönetimselden kaynaklanan bir şey mi?
bence yönetimsel. Erol Hoca'dan kaynaklansaydı Erol Hoca zaten bu kaçıncı kaybediş? Ondan önce giderdi. Erol Hoca'dan kaynaklanan bir şey değil. İçeride bir sıkıntı var. İçerideki sıkıntı sahaya yansıyor. Sahada da topçular oynamıyor. Herkes parasını alıyor ama oynamıyorlar.
Yani dediğin gibi doğru. Yani dediğim gibi Erol Hoca'nın biraz daha hani içerideki akbabalar var. Yani akbaba var. Yanında ve tepesinde. Yani sen diyebilirsin, ben diyebilirim.
Anladım.
Şuradan yani şu platformun şu an isim vermiyorum.
Anladım, anladım.
Yani akbabalar var. O akbabalar üzerine düştüğü an, yani üzerine gittiği anda hoca kendini gösteremiyor.
Ama Fenerbahçe'nin de bunlara şey olmaması lazım yani. Topunu oynaması lazım. Bu sene şampiyon olacağım diye çıktı. Nasıl olacak peki böyle olursa?
Şimdi sana şöyle bir ispatta bulunayım. Hatta yani Erol Hoca'nın geçmiş kariyerine bakarsan Malatya'da neler yaptığını biliyorsun.
Biliyorum.
Yani Alanya'yı final oynattı.
Alanya'da da hani
Süper Kupa finali oynattı.
evet.
Ardından Avrupa'ya gönderdi ve sonradan Fener'e geldi. Yani tek başına kaldığı zaman hoca çok güzel şeyler başarabiliyor. Ama işte yanındaki akbabalar ve tepedeki akbabalar olduğu sürece yani kadroyu onlar kuruyor. Hoca kurmuyor.
O zaman hocaya gerek yok. Hiç teknik hoca olmasın.
Ya bu şeye götürüyor. Eskiden nasıl diyorlardı önceden? Aziz Yıldırım kadroyu kuruyor işte Aykut kendi oynar. Şu son maçta sanki birilerinin elleri dokunmuş. Yani birileri etki ediyormuş. Ya tabii aynen öyle.
Yani bir şeyler olmuş gibi gözüküyor.
Ki hafta içi de geçen hafta içi de başkan açıklama yaptı. Şey pardon. Maç sonundan sonra da başkandan açıklama geldi. İşte hocamızı kimseye yedirmeyiz. Hani medyaya da yedirmeyiz falan gibisinden. Yani şimdi öyle konuşuyorsun ama gitmeyen bir şey var, ilerlemeyen bir şey var.
İçeride bir şey var zaten de.
İçeride bir şey var.
Tabii ne zaman biteceği belli değil ama bu devre arasına kadar inşallah bitirir. Yoksa devre arasından sonra Galatasaray'ı kopartır götürür bu işi.
Yani öyle görünüyor. Bakalım neler olacak. Bekliyorum. Yani çok flash bir şey daha soracağım sana. Bu haftanın yine flash konusundan bir tanesi. Medya o kadar kötü bir medya ki yani 5 dakika 10 dakika bu hafta Beşiktaş Alanya maçında 5 dakika 10 dakika Sergen Hoca'yı dinlediler ama Çağdaş Atan'a bir tane soru sorulmadı.
Evet. Evet. Çağdaş evet. Büyük haksızlık yapıldı Çağdaş Atan.
Büyük saygısızlık.
Şimdi yeni bir hoca Çağdaş Atan eskiden de iyi bir topçuydu. Böyle adam gelip oturdu. Hani bir soru bekledi. Çünkü kazanmış, Beşiktaş'ı yenmiş.
Tabii.
Mutlu gözünden okunuyor. Oturdu ve arkadaşlar sorunuz yok mu dedi ve kimse hiçbir şey söylemedi. Kalktı gitti. Çağdaş Hoca çok üzüldü yani orada.
Yani bu Çağdaş Hoca'ya yapılmış büyük bir saygısızlık.
Büyük saygısızlık.
Büyük saygısızlık. Yani bunların örneklerini de çok gördük yıllar önce. Yani Tolunay Kafkaslar olsun, Osman Özköylüler olsun falan.
Tolunay Kafkas'a da yapıldı. Bir ara Fatih Terim'e de böyle bir şey yapıldı.
Fatih Terim'e de bir ara böyle bir şey oldu, evet.
Buna benzer. Türkiye milli takım maçı mıydı yoksa Galatasaray'dayken yapılmadı da bir milli takım maçında bir şey oldu.
Ya milli takım maçında olabilir, evet.
Telefon sessize messize alınmadı. Orada sessize al falan demişti.
Ondan sonra kalkıp gitmişti hoca.
Yani bu medyanın kendini bir şekilde düzeltmesi lazım. Yani büyük saygısızlık. Koskoca Alanya takımı geçen sene işte bu sene ön elemeden gelmiş. Yani kafaya oynuyor. Şu anda kadroda çok iyi lider bir de.
Kadrosu da çok iyi.
Yani sen lider takımın hocasına bir tane soru sormuyorsun. Yani bir tane soru bile sormuyorsun.
Bence haftaya değişir bu şeyler.
Haftaya değişebilir.
Haftaya
Bu hafta bakalım neler olacak. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş açısından. Şimdi Galatasaray'ın bu iş daha çok Galatasaray'a yaradı zaten.
evet bu hafta Galatasaray'a herhalde.
Yani hem Trabzon'un berabere kalması, Fener'in yenilmesi, Beşiktaş'ın yenilmesi.
Bay geçti. Beşiktaş'ın yenilmesi. Sadece Alanya'nın yenmesi. Fark etmez.
Alanya yani
Belki o bir şey olmadı ama çoğu kişi puan kaybetti yani.
tabii ki de, tabii ki de. Yani ama bu hafta Süper Lig'de büyük sürprizler oldu.
Ama bu hafta Ankara Gücü. Ankara büyük sürpriz. Ankara Gücü'nün 4-3 kazanması hem de 3-2'den.
Yani sonra Erzurum'un 0-0 bitecek maç bir anda 1-0'a dönmesi.
O kadroyla. Gençler Birliği.
Ondan sonra Çaykur Rize Göztepe maçı 2-2 giderken son dakika bir penaltı. Yani maç bitecek penaltı.
Bir anda Çaykur Rize 3-2 yeniyor.
3-2 oldu. Aynen bir anda Çaykur Rize 3-2, yani bu hafta Süper Lig bayağı bir değişik geçti yani.
<laughs> Aynen.
Ya çok Süper Lig konuşuyoruz. Biraz Avrupa konuşalım isterim ben açıkçası.
Avrupa'ya.
Yani özellikle Premier Lig'den konuşalım. Yani Arsenal'ın durumunu merak ediyorum. Sen bir sıkı bir Arsenal takipçisisin ve taraftarısın.
Evet. Evet.
Bunu bildiğim için söylüyorum. Arsenal yani Mikel Arteta'ya bir güle güle demeli mi? Dememeli mi?
<laughs> Mikel Arteta ya futbolculuğu iyiydi. İyi bir orta sahaydı. O iyi oyun kurucuydu ama teknik hocalığını ben ya şimdi Guardiola'nın sistemiyle oynatmaya çalışıyor ama şimdi Mikel Arteta da ya bir hafta üçlü bir hafta dörtlü deniyor ama olmuyor. Ya bir şeyi tuttur oradan devam et. Zaten Mesut Özil'i kestin bitirdin oynatmıyorsun. Yani Mesut Özil futbol hayatını bitirdin resmen.
Bir de bu sene çok transfer yaptılar. Hatta güzel de transferler yaptılar.
Güzel transferler yani.
Yani böyle çöpe atılacak bir transferler de değil.
Kaliteli hareketler oldu ama Arsenal'da ben bilmiyorum yani nasıl böyle <laughs> Fenerbahçe de güzel transferler yaptı ama aynı şey yani fark etmiyor.
Ama baktığın zaman bir Fenerbahçe havası var sanki.
Bilmiyorum Arsenal belki haftaya toparlayabilir ya.
Yani bu haftaki son maçında 1-0 kaybetti biliyorsun.
1-0 kaybetti biliyorum.
Takip ettim bilmiyorum.
Biliyorum.
Yani bu sene Arsenal için çok zor.
Çok zor.
Acayip zor. Yani ne olacak ne bitecek tabii önümüzdeki haftalarda hoca da kendini gösterecektir.
Şimdi de Arsene Wenger dönemini arıyorlar. Arsene Wenger şampiyon edemiyor diyorlardı. Şimdi hoca geldi. Hiçbir şey olmadı. FA Cup da alamayacaksın.
Yani böyle
Yani girişteyken aldın. Şimdi bu sene Liverpool'u yendin, aldın falan ama şimdi seneye de sen burada olursan ya alamazsan? Bir hoca değişikliği lazım devre arasında.
tabii tabii.
Acil devre arasında hoca değişikliği lazım yoksa Arsenal bayağı düşecek. Koptu. Yukarıdan koptu yani.
Ya yukarıdan bayağı koptu. Bir de taktiksel anlamda çok kötüler.
Çok iyi topçular var ama nerede oynatacağı yerlerde oynatmıyor.
Yani bu hafta mesela Granit Xhaka kaptan olarak çıkıyorsun ve kırmızı kart görüp oyundan atılıyorsun.
Yani
Şaka hatta bir aralar şey olmuştu, Granit Xhaka ile ilgili hani kadro dışı bırakma olayları da olmuştu yani.
yani Patrick Evra'nın da bir demeci vardır bununla alakalı. Yani Xhaka'nın olduğu maçları ben izlemem diye bir, hatta kaptan olduğu maçı ben hiç izlemem. Yani çünkü kaptan yapılması çok saçma geliyor bana demişti.
Xhaka ya bilmiyorum, kaptan yapısı çok saçma ama stoperde de iyi oyun kuruyor. Orta sahada da iyi. Derin paslar atıyor yani. Güzel oyuncu aslında.
Atıyor ama yani tutmuyor. Nedense tutmuyor baktığın zaman.
Bilmiyorum.
Yani diğer bir takım lider Tottenham çok sürpriz bir şekilde berabere kaldı.
Tottenham.
Yani ben de Tottenham hayranıyımdır biraz.
Biliyorum.
Yani maçı da bu hafta izledim. Yani
Çok dişli bir maçtı.
kıran kırana geçen bir maçtı.
Dişli bir maçtı. Bence Tottenham iyi puan kurtardı.
Yine bir son şey olayı gördük. Kane olayı gördük.
Harry Kane son.
Harry Kane son asist sondan, gol Harry Kane'den.
Her hafta aynı şey oluyor zaten.
Çok güzel bir yaprak ölü yaprak vuruşu.
Ölü yaprak vuruşu yaptı. Çok orta sahadan.
Yani
Ama her hafta aynı ya. Sonla Harry Kane her hafta aynı şekilde oynuyorlar yani.
ya her hafta aynı ya. Bu hafta bir
Bu hafta daha da iyi oynadılar ama olmadı. Rakip çok iyiydi.
rakip de çok sağlamdı.
Gerçekten çok iyiydi rakip yani.
Yani bu kadar beklemiyordum ama yine de çok, yani Crystal Palace gibi bir takım resmen Tottenham'ı şeye gömdü yani.
Ama şimdi Crystal Palace'ın ilk 11'ine bakarsan Zaha, işte Benteke defansta, Sako hani iyi bir takım.
Ya
Kaliteli bir takım.
tabii ki de, tabii ki de küçümsememek lazım tabii ki de, doğru söylüyorsun ama
Orta sahadan çıkışları da çok iyi. Hocaları da deneyimli zaten. Tecrübeli hocaları var.
dediğin gibi yani önde zaten iş yapan yeni bir topçu vardı. Eze diye bir topçuları var.
Evet.
Yeni gelmiş herhalde. Uzun zamandır ismini duymadım. Eze vardı, işte Zaha vardı ki Zaha büyük takımlarda nasıl yok şu anda? Hala aklım almıyor.
Arsenal olayı vardı. Arsenal alamadı.
Yani bir Zaha'nın ne bileyim yani ya bir Tottenham falan görebilir belki. Tottenham olur.
Gitmez bence, Tottenham yürümez.
City tarzı bir takım olabilir.
Bence Grealish gibi bir adam o. Takımına sadık.
Olabilir.
Gitmez.
Grealish'in peşinde de United varmış yani.
Grealish <laughs> yani United düşün de Grealish 5 yıllık sözleşme imzaladı artık.
United peşindeymiş yani.
Ya, tamamıyla Aston Villa'lıymış kendisi de. Aston Villa şehrini de çok seviyormuş yani.
Bence en mantıklısını yaptı ya.
Ben Maddison'ı da istediler. O da Leicester'la imzaladı. Ya takımlarına bağlılar, istemiyorlar. Çünkü biliyorlar başka bir takımda aynı pozisyonda oynatmayacaklar onları.
Aynı pozisyondan ziyade aynı düzende top oynayamayacak.
O Liverpool Fulham maçı vardı. 1-1 bitti. Şaşırdım yani. Liverpool öne geçti ilk yarı. Sonra bir gol yedi. Ondan sonra da hiç gol sesi çıkmadı maçta. Yani Liverpool gibi bir takımın.
Yani biraz da stoper eksikliğinden kaynaklanabilir. Hatta bu arada Liverpool demişken Fabio Borini Karagümrük'te hayırlı uğurlu olsun.
Borini
Yani
İnşallah güzel top oynar ligde.
kariyerli, köklü bir geçmişi var.
Yani
Chelsea'den yetişmiş. Altyapı Chelsea'den.
evet.
İşte Milan, Roma, Liverpool görmüş takım. Yani Karagümrük
En son bir Hellas Verona son.
son bir evet Hellas Verona macerası vardı.
Aslında düşüş gibi gözüküyor ama aslında adam düşmedi. Çünkü çok forvet çıkıyor. Yavaş yavaş unutuluyor bazı forvetler ama bence bu Borini Karagümrük'te
Sağlam bir İtalyan forvet. Karagümrük yani sezona devre arası transfer sezonuna çok erken başladı. Hatta şey de konuşuluyor. Dusko Tosic de konuşuluyor. 1,5 yıllık Tosic.
yani
Yani
bonservisi elinde Tosic'in herhalde.
Tosic eğer doğruysa Karagümrük yani ligin yarısının içinden geçebilir.
Yani Süleyman Hurma. Yani Süleyman Hurma başkan gene döktürüyor transferde. Çıkarken de söylüyordu ha, lige çıktığımızda Karagümrük transferleriyle konuşuyor. Karagümrük büyüklüğünü gösterecek diyordu. Karagümrük gerçekten hani tanınmış futbolcular alıyor. Yani sadece tanınmış ve kaliteli topçular almaya özeniyor. Ama şu an güzel yani. Karagümrük'te de haftaya Galatasaray maçı var.
Çok güzel yere de yine denk geldi. Ndiaye'nin kırmızıyla Sabo'nun gördüğü kırmızı yani bilerek görmüş olabilirler.
Yani Sabo
Sabo'yu hadi Sabo'yu geçtim. Erik Sabo'yu geçtim.
yani ya hayır o zaman Jimmy de görmesi lazımdı Galatasaray olarak diyorsan.
Yani şimdi Jimmy belki oynamak istiyordu Galatasaray karşısında hani kiralık olduğu için Fatih Hoca'ya kendini göstermek istiyordur.
Kendini göz Ndiaye'ye saygısından mı kırmızı gördü diyorsun?
Ndiaye bence geçmişine <laughs> saygısından dolayı.
<laughs> Yok ya bence öyle değil. Yani Ndiaye'nin kırmızısı doğru bir karardı yani.
Yani kenarda da neler söyledi bilmiyorum ama bir de çünkü penaltısı menaltısı da falan da verilmedi.
Doğru. Doğru bir karardı yani. Çünkü
Birkaç Ndiaye'nin birkaç pozisyonu da faul olarak verilmedi. Belki hakeme karşı bir tepki olarak şey olmuş olabilir.
yüksek ihtimal. Çünkü yani keyfiyle kırmızı vermez hakem ya.
Bu işler belli olmaz. Çok topçular çok böyle fırıldak fırıldaktır yani.
<laughs>
Çok böyle dönük topçulardır.
Evet.
Mesela bak Sosa'ya mesela bak Beşiktaş maçında hiç oynamadı. Trabzon maçında da hiç oynamadı. Yani çok böyle alengirli işler peşinde, ince işler peşindeler. Yani o yüzden
Ama hangi kapının ekmeğini yiyorsan orada oynamak zorundasın. Şimdi sen Fenerbahçeliysen Fenerbahçe için oynayacaksın. Sen Trabzon'la karşılaştın.
işte
Bu benim eski takım ben yapamam edemem. O zaman gitmeseydin.
yani şimdi şöyle bir durum olsa Beşiktaş'a bir gol atmış olsa ki bunu zaten Caner Gökhan işbirliğiyle zaten çok gördük.
Evet.
Yani Belki kötü hissedebilir. Oradan devam edeceksin.
Evet.
Yani bu konuyu ben Reji'ye de sormak istiyorum. Reji de bir Galatasaraylı.
Evet.
Kendisi fanatik bir Galatasaraylı.
Öyle bir şey yok. Ben futbolu seviyorum.
Sayın Reji, sen de fanatik bir,
Karıştırmayalım. Tabii sempati duyduğum takımlar var. Beşiktaş'la Galatasaray. <laughs> Ama futbolu seviyorum ben. Takım tutmuyorum. Sadece sempati duyduğum iki takım var.
yani içinde biraz Galatasaraylılık var. Sence Ndiaye'nin bu hafta kırmızı hem de Karagümrük'ün Galatasaray'la oynayacağı, bu önümüzdeki haftada oynayacağı doğru mu yanlış mı? Bir de senden alalım.
Ya şöyle bir şey var. Ne kadar gelmiş olduğun takıma karşı oynasan da sen aslında orada geldiğin takıma bir şeyleri göstermek istiyorsun. Bakın benim gibi bir oyuncu size karşı oynuyor. Sizden buralara geldim. Ve orada güzel bir yetenek sergilerse emin ol yani Galatasaray orada utanacak. Galatasaray camiası utanacak. Futbolcu değil. Futbolcu yeteneğini göstermek istiyor. Bakın beni niye buralara yolladınız? Buna göstermek istiyor. Yani ben de bir futbolcu olsaydım ben de bunu yapardım yani.
Ama Ndiaye çok iyi bir paraya satıldı. Yollanmadı ki.
Ya
16 milyon gibi bir paraya satıldı. Yani bu az buz değil.
şimdi şöyle de bir şey var yani biliyorsunuz ki artık biraz finansa döndü futbolda.
Mecburiyetten döndü ama.
Anladınız mı? Yani çoğu oyuncuyu parası güzel diye harcıyor.
Rejinin de güzel yorumlarını aldık. Yani
Estağfurullah, ufak bir yorumdu benimki.
artık toparlıyoruz yavaş yavaş. Yani son olarak Kasımpaşa'yla da konuşalım. Ondan sonra da programımızı burada noktalayalım sevgili Kaan.
Evet.
Yani Kasımpaşa Yusuf'un sol bekte 2 haftada sol bekte oynamasına ne diyorsun? Yani
Yani Fuat Çapa geldi. Ani bir değişiklik oldu. Hoca gitti. Serkan Reçber içeride yönetim falan. Orada bir Kasımpaşa'da bir karışıklık oldu. Fuat Çapa tekrardan Kasımpaşa'ya geldi. Artık Fuat Çapa ile Kasımpaşa arası bir kalp, kalp oldu herhalde. Çünkü hep Fuat Çapa geliyor. Yusuf orada denendi. Yusuf zaten sol açık. Yani sol bek hep ileri gidip geri geldiği için sol bekte de denemek istedi. Tuttu da. Çünkü elindeki oyunculara bakınca Fuat Çapa da en iyisini çıkarmak istedi.
ilk maçta ilk sol bek oynadığında şey olmadan bu haftaki sol bekinde bir
Ama yavaş yavaş yani. Belki de Yusuf Erdoğan artık sol bek izleyeceğiz.
olabilir.
Çok da çok kaliteli bir topçu.
Her şey olabilir.
Yani demek ki hani kanat var, bekte bir sıkıntı var. Demek ki alamadılar. Demek ki devre arasına kadar Yusuf Erdoğan'la bir idare edip hani maçları götürüyor. Fuat Çapa'nın da ilk galibiyeti. Yani Fuat Çapa'yı da kutluyorum galibiyetinden dolayı.
Ben de kutluyorum.
Kasımpaşa aslında güzel yerler hak eden bir kulüp ama nedense çıkıyor bir anda düşüyor.
Yani düzelecektir. Düzelecektir.
Çıkıyor düşüyor. Yani o şeyi tutturamıyor, ritmi tutturamıyor, kaybediyor.
Tabii tabii.
Yani topçulardan dolayı herhalde bu, bilmiyorum. Belki de çok topçu alıp çok satıyor. Şu Kasımpaşa alınca hepsi gidiyor çünkü yani Diagne, Fener'e oradan gidenler falan.
Trezeguet Aston Villa'ya gitmesi.
Trezeguet gitti mesela Galatasaray onu alıyordu. Tam alma aşamasındaydı. 7 milyon euroya.
Aston Villa'ya gitti.
Bir anda Aston Villa'ya gitti. Orada da bu hafta oynamadı ama Trezeguet bu hafta.
Yani bu hafta takip etmedim.
İlk 11'de de yoktu, yedekte de yoktu. Demek ki bir sakatlığı var.
Beyler hadi. Hadi.
Evde kedi bekliyor. Hadi toparlayalım.
Son sözler reji. Yani senin şunu da söylemek istiyorum sana. Şunu da demek istiyorum. Adana Demir'i takip ettiğini de biliyorum, duydum. Öğrendim sağdan soldan.
Adana Demir. <laughs>
Ümit Hoca'yla ilişkiler kesilmiş herhalde.
Olması lazımdı ya. Ümit Hoca'nın ben böyle bir şey görmedim ya.
Yani artı bir de Volkan Şen ve Erkan Zengin için yollar kesilmiş.
Erkan Zengin'le de artık
Takım bulun demiş kendinize.
3 haftadır Adana Demir'i sıkı bir şekilde takip ediyorum. Yani normalde de Adana Demir'i takip ediyorum ama bu 3 hafta olanak gösterdim Adana Demir'e. Bu kadar kötü bir top oynanamaz. Erkan Zengin, Volkan Şen kendilerini bir şey zannedip top oynar. Biz iyiyiz, oynarız. Hiçbir şey yok. Ümit Hoca taktiksel hiçbir şey yok. Yunus Akgün'le Mehmet Akyüz'ü oyunu aldı. Adana Demir bir şahlandı ama geç kaldın. Çok geç kaldın yani.
Yani bu sezon çok böyle onlar da bir Fenerbahçe edasıyla biz şampiyon olacağız falan
Şampiyon olacağız. Biz şampiyon birinci çıkacağız. İşte ikinci şey geç.
dediler ama
Yani geçen dönem şey oldu. Çıkamadı. Kaldı. Bu sene olacak dediler. Başkan çok para harcıyor.
Ümit Hoca'dan bu düşüşü beklemezdim. Yani çok kaliteli bir hoca.
Ümit Hoca 2 hafta önce ne konuşuyordu? Ben Adana Demir böyle bir kulüp işte soyunma odası konuşması falan. Ne oldu? Ha ne oldu? Bir anda ne oldu sana? Ha nasıl bu şekilde bu takım bu kadar aşağı düşebilir? Adana Demir, Adana çok hem güzel bir şehir hem de takımı da çok iyi ama tutturamıyorlar. Bir şeyde eksiklik var yani.
Yani ben de sana bu konuda katılıyorum. Artık yani bir şekilde kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Yani programımızın da sonuna geldik sevgili Kaan.
Evet.
Artık bir güzel bir kapanışla bitirelim bu işi.
Çok iyi gidiyorduk arkadaşlar. Devam edelim yani. Bir iki saat daha çekelim.
Artık kapatalım reji. Yani son sözlerimizi söyleyelim.
Evet.
Buradan sevgili YouTube ailesine ve bizi izleyenlere bizi takip etmelerini, abone olmalarını istiyoruz. Desteklerini bizden esirgemesinler. İlk bölüm çok güzel bir yerinde bir bölüm olmuş. Yani herkes tarafından sevildik, izlendik. Tekrar devamını bekliyoruz inşallah. Sizinle beraber büyüyeceğiz.
Soldaki YouTube kanalına, <laughs> sağdaki Instagram hesaplarına.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da bize ulaşabilirsiniz DM yoluyla. Konuk olmak istiyorsanız Instagram DM yoluyla bize.
Ayrıca çekilişler ve anketler de.
Evet, çekilişler ve anketler de gelecek Instagram'dan. Bekleyin, takipte kalın. İlk 11'i yine siz belirleyebilirsiniz. Bu haftanın 11'ini. Takipte kalın.